Gidiyor, gidiyor valla. Kaçmıyor. Ben Adana Feke Ormancık'tan Emine Çağlar'ı. Bu böcek bizim evimize yazın Ağustos, Temmuz, Haziran'da her zaman ziyarete gelir. Akşamları ışıkta daha çok geliyor. Elinle atama. Öyle eline yapıştı mı sen yanını bırakmaz. Çocuk çocuk öyle şehirden gelenler korkar bundan. Ama biz köylü olduğumuz alışkınız. Hiç korkmak. Her zaman ziyaret eder bu böcekler bizi. Buna biz aslında boynuzlu karınca deriz ama asıl ismi geyik böceğiymiş bunun ismi. Böyle gelir, hoş geldin, sabah geldi diyeceğim böceklere seveceksin, kıymayacaksın. Onlara sen ters davranırsan onlar da sana bir şey yapmadan, hiç sana dokunmadan gidiyorlar. Böyle bir çöpüne, böyle bir şeyle attır, eline yapıştı mı canın acıdır, gitmezler.